Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görmüş olduğu ürkütücü bir rüyayı sizlere aktarmak istiyorum. Hadise Buhari'de geçiyor. Yalancıların kıyamet günü nasıl azap göreceklerini bildiren şu hadisi şerif ne kadar ürpertici ve korkutucudur. Semure İbni Cündeb radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam ashabına rüya göreniniz var mı diye sorup gördüm diyen rüyasını Allah'ın dilediği şekilde yorumlardı. Bir sabah bize şöyle buyurdu. Bu gece rüyamda bana iki kişi gelerek haydi yürü gidiyoruz dediler. Ben de onlarla beraber gittim. Yanı üzerine yatmış bir adamın yanına vardık. Elinde bir kaya parçası bulunan bir başka adam onun başı ucunda ayakta duruyor, elindeki kayayı yanı üzerine yatmış adamın tepesine indiriyordu. Başını yarıyordu. Taş yuvarlanıp gidiyordu. Adam taşın arkasından koşup alıyor, o geri gelinceye kadar ötekinin başı iyileşiyor, eski haline geliyordu. Adam önce yaptığını aynen tekrarlayıp duruyordu. Ben yanımdakilere Subhanallah bu nedir dedim. Yürü yürü hele dediler. Yürüdük derken sırt üstü yatmış bir adamın yanına vardık. Başucunda da elinde demir çengel bulunan bir başkası duruyordu. Bu adam yatan kişinin bir tarafına geçip elindeki çengelle avurdunu, burnunu ve gözünü ta ensesine kadar yarıyor, sonra öbür tarafına geçip orasını da aynı şekilde parçalıyordu. Bir tarafına varıncaya kadar önceki yardığı taraf eski haline geliyor, adam da sürekli aynı şekilde parçalamaya devam ediyordu. Ben Subhanallah bunlar da ne dedim. Yürü yürü, yürü yürü hele dediler. Yürüdük. Fırın gibi bir yapıya vardık. Ravi diyor ki sanıyorum Peygamber Efendimiz sözlerine şöyle devam etti. Orada ne söylenildiği anlaşılmayan çığlıklar, feryatlar birbirine karışıyordu. O yapının içinde çıplak bir sürü erkek ve kadınların bulunduğunu anladık. Altlarından alevler geldikçe onlar çığlık atıyor, feryat koparıyorlardı. Ben bunlara ne oluyor dedim. Yürü yürü hele dediler. Yürüdük. Nihayet bir nehire vardık. Ravi herhalde kan kırmızısı bir nehir buyurdu diyor. Nehrin içinde yüzen bir adam, kıyısında da yanına birçok taş yığmış bir başka adam. Nehirde yüzen kişi yüzeceği kadar yüzdükten sonra kıyıya geliyor ve ağzını açıyor. Kıyıdaki adam da onun ağzına bir taş koyuyor. Yüzen kişi dönüp yine kenara geliyor. Ağzını açıyor, öteki de ağzına bir taş daha atıyor. O da dönüp gidiyordu. Ben yanımdaki iki kişiye bu ikisinin de hali nedir böyle dedim. Yürü yürü hele dediler. Yürüdük. Çirkin gördüğünüz adamların en çirkini de diyebilirsiniz. Bir adamın yanına vardık. Adam sürekli ateş yakıyor ve ateşin etrafında dolanıp duruyordu. Ben bu adam neci dedim. Yürü yürü hele dediler. Yürüdük. İçinde baharın tüm çiçeklerinin bulunduğu geniş yemyeşil bir bahçeye vardık. Bahçenin ortasında gayet uzun boylu bir adam vardı. O kadar ki göğe uzanan başını neredeyse göremeyecektim. Adamın etrafında hayatımda hiç görmediğim kadar çok çocuk bulunuyordu. Ben bu adam ve bu çocuklar kim, ne yapıyorlar dedim. Yürü yürü hele dediler. Yürüdük.
Gide gide büyük bir ağaçlığa vardık ki ben onun gibi güzel ve geniş bir ağaçlık görmüş değilim. Beni götürenler git oraya dediler. Birlikte girdik ve bir tuğlası altın bir tuğlası gümüşten örülmüş bir şehirle karşılaştık. Şehrin kapısına varıp açılmasını istedik. Kapı açıldı, biz de girdik. Bizi vücutlarının yarısı bugüne kadar gördüklerinizin en güzeli, diğer tarafı bugüne kadar gördüklerinizin en çirkini bir takım adamlar karşıladı. Yanındaki iki kişi onlara gidip şu nehre girin dediler. Bir de ne göreyim, suyu süt gibi bembeyaz, enine doğru bir nehir. Adamlar gidip nehre girdiler, sonra çıkıp yanımıza geldiler. O iki kişi beni ağaca çıkardılar ve beni daha güzelini hiç görmediğim bir eve soktular. İçinde yaşlı ve genç insanlar vardı. Şu ağzının parçalandığını gördüğün adam var ya, yalancının birisiydi. Sürekli yalan söylerdi. Onun yalanları ufukları kaplıyordu. İşte o yalancı adam kıyamet gününe kadar böyle azap olunacaktır. Bir de şu başının ezildiğini gördüğün adam var ya, ona da Allah Kur'an'ı öğretmişti. O geceleri hep uyku ile geçirip Kur'an okumamış, gündüz de Kur'an'la amel etmemiştir. Ona da kıyamet gününe kadar böyle azap edilir. Girdiğim birinci ev, müminlerin, şu ev ise şehitlerin evidir. Ben Cebrail'im, bu da Mikail'dir. Kaldır başını dedi. Başımı kaldırdım, bir de ne göreyim? Üstümde buluta benzer bir şey duruyor. Burası da senin konağındır dediler. Ben de bırakın beni oraya gireyim dedim. Hayır, sen henüz ömrünü tamamlamadın. Onu tamamlayınca konağına gireceksin dediler. Kur'an'ı öğrenenlerin ezberledikten sonra unutmamaları için gayret sarf etmeleri gerekiyor. Her şeyden önemlisi Kur'an'ın ayetleriyle amel etmek, Kur'an'ı içselleştirmek, ruhumuza yedirmek adeta. Hayatımızın her safhasında Kur'an'ın emirleri hayatımızın her anına, her safhasına girmesi gerekiyor. Kur'an'ın emirleri yapmamanın cezası çok büyüktür. Mesela namaz ibadeti, oruç ibadeti, zekat ibadeti. Ayrıca yalan söylemenin cezası korkunçtur. İnsanları aldatmak, Müslümanları aldatmak korkunç sonuçlar ortaya çıkarır. Bizi hem bu dünyada hem de ahirette rezil rüsva eder. Rabbim böyle bir akıbetten bizi muhafaza etsin. Efendimizin bahsettiği 7 büyük günah, bunlardan sakınmak gerekiyor. Allah'a şirk koşma, ana babaya isyan, zina etmek, faiz yemek, harama girmek, bu gibi günahlardan kendimizi uzak tutmamız lazım. Günah işlediğimiz zaman Rabbimizin rahmetine sığınmalıyız. Cennet insan istediği gibi cehennem de yakıt olarak insan istemektedir. Cenneti kazanan, Rabbimizin rızasını kazanan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hoşnut eden kullarından eylesin. Sırat-ı müstakimden ayırmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.